Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün ben biraz arka bahçenin e, kirli hallerini temizledim. Sağa sola attık. Hurdalar duruyor tabii orada. Ve camları sildim. Bakın camlarım nasıl ayna gibi oldu. Bunu nasıl yaptım? Şimdi oturma odasına geçeceğim. Size göstereceğim arkadaşlar. Videoyu donduruyorum. Arkadaşlar şu cam suları var ya, arabaların camı için kullanılan, özellikle kışın kullanılan. Ondan bir şişe vardı. Ben onun hepsini buraya bocaladım. Ondan sonra bunun üzerine biraz da su koydum. Ondan sonra bununla başka hiçbir şey içine koymadan e, camımı sildim. Ve pırıl pırıl oldu valla. Normalde genelde sirke de koyuyordum. Bunu ben şöyle bir şuraya koyayım. Şu oturma odasının camını açayım. Bakın şöyle önce camların kiri gözüküyor mu bilmiyorum ama tabi ister istemez giriş katı hemen tozlanıyor. Şöyle bir elimle sileyim, bir elimle çekeyim. Hemen bir tanesini sileyim arkadaşlar. Size göstereyim. Böyle kamerayı tutmayayım. Giriş katı ne de olsa insanlar yanlış anlayabilir. Evet, hatta komşum bakıyor. Şu dışını da sileyim. Şuralar falan fena halde toz oluyor arkadaşlar. Şu üstünü şeyini alalım. Evet. Şimdi burayı ben sileyim, göstereyim. Hiç uğraştırmadan hemence gitti. Bugün bu el bezlerle sildim. Normalde e, şu atlet parçalarıyla siliyorum. Onlar pamuklu daha iyi gidertiyor diye. Arkadaşlar bakın. Sadece ortadaki camı sildim.
Şu silinmeyen. Bakar mısınız? Ayrıca parmak izi de evet tutmuyor bakın. Normalde parmak izi olması lazım. Tutmuyor. Şurası daha silinmedi. Evet, bugün de böyle bir çekim oldu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Birileri geçiyor, o yüzden habire video açık kalmasını istemiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.